Alanya'da sıcak ve güneşli havayı fırsat bilen yerli ile yabancı tatilciler soluğu plajlarda aldı. Alanya'da güneşi fırsat bilen yerli ve yabancı tatilciler soluğu dünyaca ünlü Damlataş, Kleopatra ve Keykubat plajlarında aldı. Hava sıcaklığının 28, deniz suyu sıcaklığının 23, nem oranının %67 ölçüldüğü ilçede yerel ve yabancı tatilciler deniz keyfi yaptı. Bazı turistler kumlarda güneşlenirken bazıları da müzik dinleyip kitap okudu. Sahilde yürüyen çiftler, deniz yataklarıyla açılarak güneşlenen turistler ve kumsalda oynayan küçük çocuklar ise renkli görüntüler oluşturdu. Bazı tatilciler ise teleferiğe binerek Alanya'nın doğal güzelliklerini kuş bakışı seyretme fırsatı buldu. Meteoroloji yetkilileri, ilçede sıcak havanın etkisini önümüzdeki günlerde de sürdüreceğini bildirdi. Sinop'tan Alanya'ya eşiyle beraber tatile gelen Necati Erdoğan, burayı çok sevdiğini söyledi. Erdoğan, "Burada tatil yapmayı herkese tavsiye ederim. Alanya çok güzel bir yer. Hatta bugün benim doğum, bugün de bile Alanya'dayım ve burası benim çok özel. Alanya'nın her bir yeri güzel. Kleopatra plajından tutun Damlataş ve Dimçay'ı gezip görülecek yerlerden bir tanesi" dedi.
Karadeniz'den Sinop'a, Sinop'tan her zaman Alanya'ya geliyorum ve burayı seviyorum ve herkese tavsiye ediyorum. Burası 10 numara bir yer. Hatta benim bugün doğum günüm. Bak doğum günümde bile Alanya'dayım. Burası benim için özel. Bana göre Alanya'nın hepsi güzel. Alanya'nın merkezi de güzel, Kleopatra plajı güzel, Damlataş güzel, ne diyeyim, Dimçay güzel. Nereyi tavsiye edersin orası güzel. Ha, Alanya komple güzel bana göre ya.